Şimdi bunun ne olduğunu anlayana benden 3 kavanoz bal hediye. Bakın. <laughs> Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Çünkü bunlar benim kuruttuğum domatesler. Beni asıl düşünmeye teşvik eden şey şu. Tamam, başıma kötü bir olay geldi. Ancak her kötü olayda kendimi bu kadar kötü hissetmeli miyim? Her kötü olayda kendimi suçlamalı mıyım? Şöyle büyük bir paket çeri domates aldım. Hepsini teker teker yıkadım, ortadan ikiye kestim, içlerini çıkardım ve kuruttum. En azından hem emeğime değecek hem de karnımı doyuracak bir şey beklerken hem çöpü dolduracak hem de bana bir ders çıkartacak bir şey aldım. Hayatta biraz da sızlanmayı seviyorum aslında herkes gibi. Yani bilmiyorum. Böyle oturup herkese anlatmak istiyorum şu an bunu. Domateslerim yandı diye. <laughs> Ama böyle yapmayacağım. Ne yapacağım? Bir başarısızlık var. Tamam, bunun farkındayım. Maalesef çok bariz bir şekilde bunun farkındayım. <laughs> Ve her ne kadar ben bir gastronomi mezunu olsam da her fırının ayarı kendine göre. Yani maalesef ki suçlayacağım hiçbir şey yok. O zaman ne yapacağım? Yenisini yapacağım. Bundan ders çıkartacağım. Bu videoda size sorum şu. Peki siz işler planladığınız gibi gitmediğinde duygularınızı nasıl yönetiyorsunuz? Gerçekten tavsiyelerinize ihtiyacım var. <laughs> Hatta dün bunu ilk gördüğümde o kadar sinirlendim ki odayı değiştirdim. Yani dedim ki tamam, bunu gördüm ve şimdi başka bir yere gidiyorum. Çünkü bunu daha fazla görmemem <laughs> gerekiyor. Hatta şunu bile düşündüm. Gece ev arkadaşıma mesaj atıp onları ortadan kaldır, sabah görmek istemiyorum yazmayı. Dedim ki hayır, başarısızlığımla yüzleşmeliyim. Bir daha yapıp bir daha yenil. <laughs> Yenilmek istemiyorum ya, yeter. <laughs> Hayatta bildiğiniz gibi bazen işler istediğimiz gibi gitmiyor. Aynen şu an bana olduğu gibi. Ama ne yapabilirim? Kabullenebilirim. Ve sanırım en kolay yolu bu. En kolay yolu kabullenmek. Kafamda şunu diyeceğim. Oldu ve bitti. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. <laughs> Yandı domatesler. <laughs> Siz hayatınızda kaç kere bu şekilde hüsrana uğradınız? Bana yazarsanız sevinirim. Ve genellikle biliyorsunuz Murphy kanunları şöyledir ki bir şey geldi mi üst üste gelir. Bakalım bundan sonra başıma ne gelecek? Ancak olumlu düşünmem gerekiyor. Ve böyle zamanlarda olan şey, çok seviyorum bu huyumu, beni böyle bir gülme alır. Yani şu an olduğu gibi. Domatesler yandı ama bu komik artık benim için. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Bir problem varsa, problemin çözümü yoksa bir problem yok. Bir problem varsa, problemin çözümü varsa tamam, çözebilirsen problem yok. <laughs> Yani domatesler yandı sonuç olarak. Geçmiş olsun. Bu şekilde bu hayal kırıklığımı ve bu başarısızlığımı da sizinle paylaşmak istedim. Bunun da bir ders çıkartacağım. Umarım sonunda mutlu olabilirim. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Görüşürüz.